İstanbul Dudullu İmeş Sanayi Sitesi'ndeyiz. Samet Hocam da bizimle, Samet Usta. Arabamıza çok güzel bir uygulama yaptı. Samet Ustacığım, seni şöyle alayım, biraz anlatalım mı? Ne yaptık bizim arabaya şimdi?
Aracımıza konaklama esnasında herhangi bir rüzgardan veya yürüyüşlerden etkilenmesin diye hidrolik ayak sistemi adapte ettik. Sistemimiz sadece aracın içinde bu kadar yer kaplamaktadır. Sistemimizi kullanmak gayet basittir. Tek tuşla aktive edebiliyoruz.
Uzaktan göstereyim ben şimdi. Elindeki kumandayla.
Uzaktan kumandamızla ayaklarımızı teker teker arzu ettiğimiz kadar ister yere bastırıp bırakabiliyoruz. Ben bu taraftan göstereyim, daha rahat görebilirsiniz. İsterseniz aksi bir durum halinde lastiği çevirir misin? Lastik değiştirmek arzu ettiğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Tamamen manuel olarak size kalmış bir şey. Arkada da aynı şekilde ayaklarımız mevcut. Sistemimiz dört ayak bağımsız olarak çalışır.
Şimdi bunun bize ne faydası olacak?
Bunun size ne faydası olacak? Aracınızın sallanmada, işte rüzgardır, içinde yürürken aracın esnemesidir. %70, %80 civarında bunu azaltıyor.
Süper.
Size daha konforlu, daha düzgün bir yaşam sağlar aracın içinde.
Lastik mukavemetini de sağlıyor.
Dengeye de alıyor.
Lastiğin üzerinde de uzun süre kalmamış oluyor.
Evet. Şurada da manuel bir denge cihazımız var. Su terazisi. Onunla da aracı düz seviyeye getirebiliyoruz. Maliyeti yorumlara yazalım.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bize hayırlı olsun diyoruz. Özellikle bizimki gibi büyük bir karavanınız varsa semi entegre ya da alkoven şart diye düşünüyorum ben. Hidro Efe'deyiz. Yorumlara gelin bakalım, beğendiniz mi?